Kardeşim bu Rutkay falan ben biraz rutubetlendim. Sence idare edebilecek miyiz?
Niye edemeyelim abi?
Oğlum baksana zibil gibi yer. Başı var sonu yok. Sabah teftiş ayağına geminin birinde bir iki tur atayım dedim. Aletin içinden çıkamadım oğlum.
Hı. Sen diyorsun ki isteyen istediği malı istediği yere saklar.
Yok oğlum öyle de demiyorum da. Bizim sağlam bir ekibe ihtiyacımız var. Her delikten haberimiz olması lazım bizim.
Merak etme abi. Her şeyi halledeceğiz.
Bu Rutkay için ne diyorsun?
Ne diyeyim? Rahat durmayacak. İlla ki bir şeylerin peşine düşecektir.
Bu limanda onun ihtiyacı olan bir şey var. Ben sana diyeyim. 2 kere 2 4.
Ejder nerede?
Ne bileyim ben.
Hele durun lan kekolar. Bu ne oğlum?
Ne oldu ki?
Ha? Ya sizin iş ayakkabılarınız yok mu? Ha?
Var.
Niye bunları giyiyorsunuz? Farzı mesal. Şuradan yukarıdan bir konteyner düştü senin ayağına kardeşim. Ne olacak? Ejder'in başı belaya girecek, öyle değil mi? Ha? Bu işletmede iş kıyafeti kanunu yok mu ya? E var.
Var.
Niye giymiyorsunuz? Tembellikten.
Şimdi değiştireceğiz Ejder Bey.
Sağ ol dayı, sağ ol.
Bu gece yüklemeyi yapıyoruz. Ama önce evrakları hazırlamam lazım. Sen Rutkay Bey'le görüş. Ben sana yardımcı olacağım. Nakliye için hazır ol yeter. Tamam.
Suzan, Suzi, Suzan, Suzi. Ziyaret çağırdı bizi.
Ne işin var burada? Defol git. Hırsız var diye bağırırım.
Bağırsana. Hadi bağır. Desene bu adamla ben yıllarca aynı yatakta uyudum. Aynı yatakta uyandım. Günaydın dedim güne. Desene, desene bu adamın daha mezarı soğumadan ben kaçtım, defoldum desene. Hadi. Hadi lan.
Ejder. Git. Bak biri seni görürse ikimiz de yanarız.
Yanarız Suzi. Yanalım. Biz zaten seninle cehennemde birlikte yanmayacak mıyız?
Har!
Yapma. Bana bak. Buldum seni Suzi.
Ejder.
Suzi.
Git.
Gidiyorum Suzi. Ama geleceğim. Buldum seni.